Herkese merhaba. Muhtemelen hayatınızın bir noktasında nefes al, sakinleş tavsiyesini duymuşsunuzdur. Basit, değil mi? Ama size saniyeler içinde zihinsel netliğinizi geri kazanmanızı, hafızanızı keskinleştirmenizi ve karar verme yeteneğinizi artırmanızı sağlayacak doğrudan bir biyolojik anahtarınız olduğunu söylesek, bu anahtar ne bir takviye ne de karmaşık bir meditasyon tekniği. Vücudunuzun en uzun siniri, vagus siniri. Bugün sadece 5 dakikalık bilinçli bir nefes tekniğiyle zekanızın gizli gücünü nasıl açığa çıkaracağınızı bilimsel kanıtlarıyla açıklıyoruz. Modern hayat bir stres maratonudur. Klavyede otururken, trafikte sıkışmışken ya da bir sunum yapmaya hazırlanırken çoğumuz sığ göğüs nefesi alırız. Bu, beyninize sürekli olarak tehlike sinyali gönderir. Beyniniz panik halindedir. Peki, bu durumu nasıl tersine çeviririz? İşte burada vagus siniri devreye giriyor. Vagus siniri beyninizden başlar ve kalbinize, akciğerlerinize ve sindirim sisteminize kadar iner. O, vücudunuzun sakinleşme düğmesidir. Yani parasempatik sinir sisteminin temel hattıdır. Derin, bilinçli ve özellikle uzun süreli nefes verme eylemi doğrudan vagus sinirini uyarır. Bu uyarı anında beyninize tehlike geçti, şimdi düşünme zamanı mesajını gönderir. Kan akışı kortekse, yani mantık ve muhakemeden sorumlu bölgeye yönelir. Sonuç, anında zeka artışı ve netlik. Bu basit tekniği nerede olursanız olun uygulayabilirsiniz. Adı 4-6-8 solunumu. Adım 1. Rahat bir pozisyona oturun. Bir elinizi göğsünüze, diğerini karnınızın altına koyun. Adım 2. Nefes alma. Burnunuzdan yavaşça 4 saniye boyunca derin nefes alın. Karnınızdaki elin yükseldiğinden emin olun. Adım 3. Bekletme. Nefesinizi 6 saniye boyunca tutun. Bu kısa bekleme, vagus sinirini hazırlayan kritik andır. Adım 4. Nefes verme. Ağzınızı aralayın ve 8 saniye boyunca yavaşça, kontrollü bir şekilde nefesinizi verin. Nefes verme süresinin alma süresinden daha uzun olması zorunludur. Bu döngüyü sadece 5 dakika boyunca tekrarlayın. Sabah uyandığınızda, toplantıdan önce veya zihinsel bir tıkanıklık hissettiğinizde nefesi sadece hayatta kalmak için bir araç olarak görmeyi bırakın. O, stres yönetimi, duygusal denge ve bilişsel performansınız için en erişilebilir biyolojik hack'tir. Soru şu: vücudunuzda bu kadar güçlü bir anahtar varken neden onu kullanmayasınız? Hemen şimdi bu videoyu duraklatın ve sadece 3 döngü deneyin. Farkı yorumlarda bizimle paylaşın.
Kanalımıza abone olmayı ve zekanızı geliştirecek bu gibi daha fazla bilimsel bilgiyi kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.